Değerli dostlar, pandemiyle birlikte dışarıdan ürün alımı oldukça azaldı. Ev hanımları ekmeğini ve yoğurdunu evde yapmaya başlayarak kendini hem geliştirdi hem de sağlıklı yaşama adım atılmış oldu. Evde kolayca yapılan ürünlerden biri olan yoğurdu tüketirken mutlaka içine bu otu koyun. Bu sayede ishal, soğuk algınlığı ve nezle gibi hastalıklardan korunacaksınız. Profesör Doktor Canan Karatay tarafından önerilen bu yöntemle bağışıklık sisteminizde tavan yapacak. İşte yoğurda katıldığında şifa olan o bitki. Herkes tarafından tüketilen ve tadına doyum olmayan yoğurdu yerken mutlaka bu otu içine atın değerli dostlar. Profesör Doktor Canan Karatay'ın gizli kür tariflerinden olan bu yöntemle ishal, nezle, soğuk algınlığı, bronşit gibi hastalıklardan korunacaksınız. Özellikle kış aylarının gelmesiyle birlikte salgın hastalıklar da hızla arttı mı? Evet. Grip, nezle, soğuk algınlığı ve ishal gibi hastalıklar hızla arttı. Öksürük, özellikle şu sıralar geçmeyen öksürük ve yüksek ateşle başlayan belirtiler yavaş yavaş tüm vücuda yayılarak bağışıklık sistemini çökertiyor. Bu hastalıklardan korunmanın yoluysa doğal beslenmeden geçiyor. Canan Karatay'ın şiddetle önerdiği bu kür tarifiyle bağışıklık sisteminiz tavan yapacak, hastalık yanınızdan geçemeyecek. Peki şimdi size sorumuz şu. Yoğurdu yerken kuru kuru mu yiyorsunuz? Eğer bu şekilde tüketiyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Canan Karatay'ın özel tariflerinden olan bu yöntemle yoğurdun faydalarını iki katına çıkarabilirsiniz. Tek yapmanız gereken yoğurdun içine bir fincan taze çörek otu eklemeniz. Bu sayede ishal ve soğuk algınlığı gibi hastalıklardan korunmuş olacaksınız. Şimdi çörek otunun adını andık ya, faydalarından bahsetmemek olmaz. Çörek otu bağışıklık sistemini güçlendiriyor arkadaşlar. Kanserle savaşırken size destekçidir. Sindirim sistemleri sorunlarından şişkinlik giderici bir etki gösterir. Antihistamin gibi bir etkiyle alerjik reaksiyonların azaltılmasında etkili olabiliyor. Özellikle saman nezlesinde alerjik semptomları iyileştirdiği biliniyor. Çörek otu ekstratı içeren bir jelin uygulanması akne iyileştirici özelliğe sahip. Astım ilaçları kullanılan kişilerde bu ilaçların yanında çörek otu yediklerinde öksürük, hırıltı, solunum ve akciğer şikayetlerinde iyileşmenin olduğu görülüyor. K O A hastalığı olan kişilerde çörek otu yağı akciğerleri iyileştirmeye yardımcı oluyor. Diyabet hastalarının her geçen gün çörek otu taneleri ya da çörek otu yağı tüketmeleri sayesinde kan şekerleri düzeylerinde denge sağlandığı görüldü. Ülsere sebep olabilen Helicobacter pylori enfeksiyonunda yine çörek otu tozu tüketmek faydalı olabiliyor. Sperm sayısı ve hareketi üzerinde de olumlu sonuçlar verdiği ifade ediliyor. Değerli dostlar, bir noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlıklı kişilerin kan basıncı seviyesini düşürebildiği söylenen çörek otunun yüksek tansiyon için etkili olduğunu beklemek doğru değildir.
Kıymetli dostlar, kendi adıma konuşuyorum. Çörek otu yağını soğuk sıkım olarak tercih ediyoruz. Pişirilmeye uygun bir yağ değildir. O yüzden salata veya yemeklere sonradan eklenmeli. Günde bir çay kaşığı aç karnına tüketmek idealdir. Çörek otunun kokusundan rahatsız olanlarınız varsa geceden veya tok karnına tüketmeleri tavsiye olunur.